Aa, şimdi mi istiyorum, istiyorum, istiyorsun? Hiç bakalım hemen oldu mu? Tamam. O zaman şimdi ben bir tane bir kat bir tane içecek içeyim. Sen sütünü içersin. Arkadaşlar artık kendisi sütünü içemiyor. Neyse ben içeceğimi içeyim. Şöyle. Oh, mis gibi. Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi ya? Ya şey e, Merve yani bu bildiğiniz şey. Vallahi sabahtan beri şey televizyon izliyor, şey, oyun oynuyor. Ne bileyim bir tane oyun var arkadaşlar. Ya oynuyor sabahtan beri ya. Ne kalmadı arkadaşlar. Beni de dinlemiyor zaten. Arkadaşlar bu arada burada mutfağı unutmuşlar. Ben şey e, buradan diyorum bulaşıkları. Valla tüm şeylerini e, tüm sorumluluklarını unuttu neredeyse. Arkadaşlar cidden. Evet e, işte arkadaşlar onun için ben şüpheliyim ya. Bağımlı oldu neredeyse. Evet hadi hep birlikte dışarı çıkalım mı? Tamam. Öncelikle ben elbiselerimi giyeceğim. Sen burada dur. Dur bir saniye. Şöyle. Burada otur bakalım. Ben önce şunu giyeceğim. Evet arkadaşlar saçımım bu. Arkadaşlar. Uyumak mı istiyorsun? Aa, tamam kıyamam. Tamam da bakalım tatlım. Şöyle uyu bakalım. Uyuduktan sonra resmen çıkarız zaten. Evet ben nereye temiz havanın keyfini çıkartayım. Şöyle Dadoş. Bana Dadoş ne sana getirsene ya Dadoş. Ha, tamam. Neyle? Şey limonlu. Limonluyu ben almıştım neyse. Al bakalım. Ha limonlu. Allah Allah. Ben buradan şey birkaç bir şey bakalım ya. Kalemini kullanmaya gerek yok. Ben birkaç şey yapacağım burada.
Hmm. Oh, iyice bir dinlendim ya. Bak burada her şey sınırsız sanırım ya. Üf, sıkıldım bu tabletten. Arkadaşlar dur ya. Dakika kaç dakika olmuş? Altı dakika olmuş ya. Kendimi kaptırmışım. Evet. Uy, yüzün ne olmuş? Yani yüzüne ne olmuş senin? Ya ne olmuş ne olmuş? Neyse ya, başım ağrıdı zaten. Bak ben de aynaya bak istersen. Ne olmuş yani benim yüzüme? Bir bakayım. Ne? Nasıl olur ya? Orasını sen bilirsin ya. Ne? Kız? Kızım? Ha? Ha, büyümüşüm işte. Ha. Olan bahsettikleri gibi bir bir çocuktum. Ya çocuğum yani sana anlatacaklarım var. Ben saçımız aynı değil mi? Evet, o da ben de bu. Şimdi şöyle karşı karşıya dedim. Bak ben benim gibi çocuklardan çok az var. Öyle mi? Evet. Özel bir çocuğum. Yani beni büyütüp özen gösteren, en çok özen gösteren kişinin saçıyla aynı oluyorum. Ve kıyafetlerimiz de çok yani değişik pastel oluyor. Ee, öyle mi? Evet, öyle oluyor ve şey ve de şey ee, yani onun yan, yanına yaşayan oraya bakmayınca yani şey ee, evet ama onu da koymak istemiyorum. İstediğini yapabilirsin. Sen hala biberon mu kullanıyorsun? Ne, bir yaşındayım. Nasıl konuşuyorsun? Demedim ya büyüğüm çocuğum. Benim sığ kalıyor mu? Yok, o kadar da değil. Şimdi ben bir tane tabletle oynayabilir miyim? Bağımlılık olmandan korkuyorum. Yok, önemli bir şey değil. Ben bir tane şunu oyna istersen.
Neyi?
Olur. Sen bilirsin hangisini veriyorsan. Hayır, onu vermeyeceğim. Hayır, ben hayatta veremem. Heh, oynama oynarsa bir hele çok kötü olur. Ha. Sen şaşırmadın mı onun bildiğine? Hayır, ne, ne olmuş yani bilmeyeceğim. Neyse, of. Al beni de. Aa, kaplumbağa kalem de varmış.
Çok sıkıcıymış zaten gerçekten. Şeyler. Hadi resmen çıkacaktık. Ha. Bak yoksa bilerek böyle mi büyüdün? Yo, benim elimde olan şey ne? Bak. Hadi bir pişiriyoruz. Didin didin. Neyse hadi gidelim. Arkadaşlar şey videoyu bitirmem lazım şimdilik. Ya da bitirmesem ne iyi olur. Arkadaşlar sıfırıncı kata iniyorum. Yüz. Evet arkadaşlar geldik. Vay. Sen buradaydın biliyor musun? Burada mıydın ya? Hmm. Vay, yemek zamanı. Evet. Sen şurada otur bakalım. Hmm. Bana bir tane bir bardak su yeterli. Ben de bir bardak su şey yapacağım. Tamam, bir bardak sularımı, sularını da dedim. Tamam. Tabaklarımızı da diyorum. Bu tabakları şöyle kaldıralım. Ben de özel yapayım. Hmm. Şöyle olsun. Peynir olsun. Ekmek. Aa, ekmeği de vereceğim şey yapalım. Evet. Çok güzel oldu. Ne şöyle olsun. Ne şöyle kapatalım. Tamam oldu. Kendime yaptım. Neyse. Yumurtalarım bana. Tamam, yemeklerimiz burada. Şu çubuklara ihtiyacımız yok. Mamalara hiç ihtiyacımız yok. Tamam, senin tabağın burada. Çok düşüncelisin.
Yiyebiliyorsun değil mi? Sorun değil. Ben bunu çok yerim. Doydum ben. Tamam. Oh, çok lezzetmiş. Buradaki yemekleri çok sevdim ben. Ben de. Hadi gidelim. Nereye gitsek? Ben yaptım bana fotoğraf mı çektirsem? Hmm. Ya ben de bir gün okula gitmek istiyorum. Aa, olur. Bunu bir de şu kitapları alayım sana. Tamam. Arkadaşlar şey beşinci bölüm şey beşinci bölümdeyiz şimdi. altıncı bölüm sonra devam edecek. Arkadaşlar şu üçüncü katta bitireceğim. Merve, ne olmuş sana? Arkadaşlar devamı altıncı bölümde.